Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Elif Ba derslerinde 13. dersteyiz. Bu dersimizde neyi göreceğiz arkadaşlar? Harfi med uzatma harflerinden elifi göreceğiz arkadaşlar. Zaten bir önceki dersimizde med harflerinin yani uzatma harflerinin hangileri olduğunu söylemiştik. Bunlar elif, vav ve y harfleriydi. Şimdi biz bu dersimizde elif harfini göreceğiz arkadaşlar. Med harflerinden olan elif harfini göreceğiz. Neymiş arkadaşlar? Kendinden önceki ince harfi A, E arası bir sesle, kalın harfi de A sesiyle uzatır arkadaşlar. Bir kere daha söylüyorum. Kendinden önceki ince harfi E, A arası bir sesle, kalın harfi de A sesiyle uzatır. Şimdi örnekte de bunları göreceksiniz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim, başlayalım. Y, Y. Bakın arkadaşlar, Y'nin harekesi üstün ama elif'in harekesi yok. Bu nedir? İşte bu med harfidir arkadaşlar. Yani uzatma harfidir. Y, M, M, La, La, İza, İza, Dame, Dame. Bakın arkadaşlar, burada uzattık, burada uzatmadık. Neden? Çünkü burada med harfi var, burada yok. Dame, Dame, Rame, Rame, Kale, Kale, Kâne, Kâne, Zade, Zade, Nara, Nara, Erade, Erade, Ma dame, ma dame. Bakın arkadaşlar, burada iki tane harfi med var. Kitabu, kitabu, alemu, alemu, yekadu, yekadu, azabu, azabu, ibadi, ibadi, maliki, maliki. Bakın arkadaşlar, med harfi burada. Sadiki, sadiki, kafiri, kafiri, subhane, subhane, aleyna, aleyna. Bakın burada da med harfi sona gelmiş arkadaşlar. Aleyna, ihdina, ihdina, razakna, razakna, eshabe, eshabe. Bakın med harfi burada arkadaşlar. Ebsara, ebsara, Bima unzile, bima unzile, bima unzile ve ma hum, ve ma hum. Bir kere daha tekrar edelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ma, la, iza, dame, rame, kale, kâne, zade, nara, erade, ma dame, kitabu, alemu, yekadu, azabu, ibadi, maliki, sadiki, kafiri, subhane, aleyna, ihdina, razakna, eshabe, ebsare, bima unzile ve ma hum. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım güzel ve faydalı bir video olmuştur. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.